Bir şey olsa, birimizin başına bir şey gelse. Ya Mustafa! Mustafa! Şu tenge tenge nerede oğlum? Alo, alo oğlum sen niye arattırdın bunu bana ya? Tenge Tenge'nin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Yanımda kimliğim var sadece. Başka hiçbir şeyim yok. Türk vatandaşı olduğumu herkese kanıtlayabilirim bu şekilde. Tenge Tenge'nin yanına gittiğimde göreceksiniz arkadaşlar. Ya, dağ gibi bir yerde böyle, hani dağın başında bir yerde falan. Ama çözeceğiz bugün. Şu an otobüs bekliyorum. Otobüse bineceğim. Otobüsten sonra gideceğim. Arabam bozuldu. Arabamı İstanbul'da bıraktım. Otobüs bekliyorum. Gelirse bineceğim, gideceğim. Siz de şahit olacaksınız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Sakın. Çünkü her yaşadığım şeyi görmenizi istiyorum. Her yaşadığım şeyi görmenizi istiyorum. Nerede benim koltuğum? Şurası herhalde. Evet, otobüs birazdan kalkacak. Bekliyorum. Heyecan, çok heyecanlıyım. Ne olacağından hiçbir haberim yok. Sizin gibi bekliyorum ben de işte. Gittiğimde gerçekten başıma çok değişik olaylar geldi arkadaşlar. Tek başıma bir şeyler başaracağımı öğrendim yani. Baksana, hala kalkacak, bekliyorum. Çok heyecanlıydı ya. Gerçekten çok heyecanlıydı. Geri dönemedin de deniyorsun ya. Eskiden babaannemlerle kalıyordum, çok da güzeldi. İleride bir yere park edeyim bari de. Şu bir yere park edeyim. Geldim arkadaşlar. Vallahi geldim. Girelim bakalım. Bu arada korkanlar videoyu kapatsın, şimdiden söylüyorum. Da ben varken bir şeyden korkmayın ya. Ben varken bir şeyden korkmayın arkadaşlar. Nereden gireceğim lan? Anahtar. Kapıyı nasıl açacağız? Kimse var mı evde acaba lan? Kimse var mı? Sanmıyorum ya. Kim olacak oğlum? Burası da çok ıssız harbi diyorum var ya. Kimse yok. Kimse yok. Anahtar şuraya falan. Neredeydi ya? Bu anahtarı nereye sakladılar ya? Burada da yok. Şuraya bakayım. Aa bak burada. Aynen bulduk arkadaşlar. Bulduk.
Selamünaleyküm. Oğlum karanlık lan burası. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Burası benim köy evim. <laughs> Hoş geldiniz. Ama bir şey söyleyeceğim. Birazcık soba mı yanıyor lan? Allah Allah. Aa, sobayı kim yakmış lan? Kapatıyorum geri moruk. Işık yanıyor mu? Aha, yaktım. Oh be. Vallahi o neden oradan bir şey mi geçti arkadaşlar? Tribe girdim ha vallahi. Yok yok. Yok yok, kapıyı da kilitleyek de. Kimse yok çünkü burası çok ıssız bir yer gençler. Öyle bildiğiniz gibi değil yani, öyle söyleyeyim. İstanbul değil burası, neresi diye soracaksanız burası Sivas. Burası Sivas yani. Harbiden özlemişim. Dede ziyarete geldim dede, aç kapıyı. <laughs> Vallahi burada birazcık vakit geçiririm. Buraya Mustafa gelmiş herhalde ya. Aynen, Mustafa da yan köyde oturuyor arkadaşlar. O da buralı. Benim eski bir arkadaşım da. Sobayı yakmış herhalde, gelmiş. Ben bugün geleceğim dedim. Ben bugün İstanbul'dan geleceğim dedim. Benim için sobayı yakmış. Allah razı olsun. 11 saattir yoldayım. 11 saattir. Siz uzun yol seviyor musunuz mesela? Çok yorucu geliyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim size ya. Uyuyacağım şimdi vallahi ya. Yastık mastık yok mu? Ne oluyor lan? Kim o? Kim o? Kim geldi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin?
Benim Mustafa.
Ha Mustafa sen misin lan? Ben de korkuttun kardeşim ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi, sağ olasın. Şuraya oturuyorum moruk.
Oo kanka sobayı da yakmışsın.
Moruk sobayı ben yakmadım lan.
Biraz odun at. Sen yakmadın mı?
Bitmiş mi odunu? Sobayı ben yakmadım.
Kim yaktı o zaman? Ben girmedim işe.
Oğlum sen yakmadın mı?
Ben hiç eve girmedim.
Ben geleceğim dedim ya, sen de o sıra yaktın sanıyorum ben.
Yok yok, ben yakmadım. Eve girmedim ki ben hiç.
Kim?
Geldiğinde yanık mıydı soba?
Evet, kim yaptı oğlum?
Allah Allah. Şimdi
Sen ne yapıyorsun, evde miydin?
ben evdeydim ya.
Bu sobayı sen yakmadın mı harbiden?
Yo.
Allah Allah. Bir gariplik var.
Ben yakmadım.
Bir gariplik var. Sakallarımı da kesseydim keşke çok. Bir berbere gitseydin Yiğit Alp Cavdar.
Kanka yanmıyor mu?
Ne oldu?
Sönmüş mü?
Ya közleri kalmış az. Odun atmak lazım üstüne.
Arabayı da koydum kapıya, gördün mü? Görmedin mi?
Yok, görmedim.
Lan kapıdaydı araba.
Ben görmedim arabayı. Ya bir de şey, çok garip bir şey yaşadım ben.
Ne oldu lan?
Ya bizim evi biliyorsun.
Burada mı?
Ha burada ya, bizim oranın oralarda.
Hı hı.
İşte bizim evin az gerisine arabayı park ettim. Sabah uyandım, park ettiğim yerde değil araba.
Ne diyorsun oğlum sen? Burada da garip garip şeyler mi oluyor kanka?
Son zamanlarda
Böyle şeyler mi yaşıyorsunuz?
tabii bir hatta şey var, Adem var.
Oğlum geçen gün tenge tenge aradım boş yere var ya.
Hey, what is your name? Tenge Tenge. Fuck you. Ne oluyor oğlum buna?
Keşke aramasaydım ya.
Şey var, Samet var, Samet.
Samet.
O da geçen şey diyordu. İşte böyle bir şeyler anlatıyordu.
Ne diyordu?
Birkaç tane olay anlattı. Pek dinlemedim de.
Hı hı.
Böyle yani o da garip olaylar. Çocuğa biz inanmadık. Ondan sonra çocuğun şu an kolu sakat. Psikolojik tedavi görüyor.
Kanka hiç gerek yok ya. Uslu bir çocuk olmak, iyi bir insan olmak gerçekten çok güzel. Lan dur dur, evi yakacaksın. Dün gece nasıl öyle bir şey yaşadın ya?
Yanmaz eve ya. Sorma. Sabah kalktım. İşte bakıyorum araba yok. Bakıyorum farklı bir yerde.
Allah Allah.
Ha, arasında çok mesela.
Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum diye düşünüyorum da.
Sanmıyorum kanka. Araban ne modeli?
BMW.
Boş bir araba moruk.
Evet.
Vallahi boş bir araba.
Evet, biraz boş bir araba.
Tribe girdim ha vallahi. Yok yok. Üf, çok çok sıcak ya.
Eğer o seni seçtiyse
Ne oluyor lan? Kapı çalıyor lan.
bilmiyorum ya. Kapını çalıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimden bahsediyorsun oğlum? Neyden bahsediyorsun sen? Kim seçtiyse. Kanka anlamıyorum seni. Tenge tenge. Tenge tenge geldi lan. Tenge tenge geldi lan. Kimse yok moruk. Ya Mustafa var ya. Nerede? Neredesin oğlum? Korktu kaçtı ya manyak vallahi. Tenge tenge geldi büyük ihtimal arkadaşlar. Mustafa. Kardeşim iyi misin ya? Size bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk benden bir şey saklıyor arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Bu çocuk bir şey saklıyor. Tenge tenge. Lan sen tenge tengeyi tanıyor musun? Sen onu tanıyor musun? Ya cevap versene bana oğlum.
Neyse, bir like atmayı unutmayın.
Sen tenge tengeyi tanıyor musun? Delikanlı ol ama yalan söyleme. Ya.
Çıkacağım gideceğim bu evden ya. Köy harbi sarmıyor arkadaşlar. Köy sarmıyor ya. Ya Mustafa. Ya Mustafa. Ya bu çocuğu anlamıyorum arkadaşlar, işte böyle. Aman.
Siz like atmayı unutmayın.
Bir şey olacaksa da olsun, ben hiç umurumda değil yani. <laughs> Ya korkmayın, relax olun, hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim ya. Burada da var ya, bir şey olsa, birimizin başına bir şey gelse. Ya Mustafa! Mustafa! Şu tenge tenge nerede oğlum? Oğlum şu tenge tenge muhabbeti ne oğlum? Neredesin oğlum sen? Sabahtan beri ya. Bir şey duydum benden, kaçtın sonra.
Geldim ya bir.
O seni seçmişse falan diyorsun. Kim seçmişse moruk, sen ne anlatıyorsun lan? Ne anlatıyorsun oğlum?
Bir şey diyeceğim.
Üşüdüm ya.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu lan?
Seni tenge tenge ile konuşturmam lazım. Ne bakıyorsun?
Tenge tenge mi? Yok moruk, konuşmak istemiyorum ya.
İstesen de istemesen de konuşacaksın.
İstemiyorum, istemiyorum. Gecenin köründe ben geçen gün görüntülü aradım. Geçen gün videosunu çektim. Onu da izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yok, ben konuşmam ya, istemiyorum.
İstesen de istemesen de.
Kanka eve gelebilir bak, bizim buraya gelebilir. Küçücük çocuk, biliyor musun bilmiyorum ama bu kadar. Bu kadar. Sakın arama. Sakın arama.
Buraya gelmeyecek eğer konuşursak.
Sakın arama kardeşim.
Konuşursak eğer buraya gelmeyecek. Ama eğer konuşmazsan gelecek.
Tamam hadi ara. Ara, ben korkmuyorum.
Arıyorum şu an.
Arama oğlum, arama arama.
Arayacağım.
Lan arama. Arkadaşlar gecenin köründe yapmayın böyle şeyler. Bak biz yapıyoruz. Oğlum arama arama. Mustafa arama ya.
Evet. Al. Al şunu.
Ya yok ya, yok yok, al şunu.
Kulağına tut.
Konuşmayacağım oğlum. Yok ya, istemiyorum.
Korkuyor musun?
Ne?
Ha? Korkuyor musun?
Ne korkacağım lan?
Hani relax olmamız gerekiyordu?
Ne korkacağım lan? Alo. Hoparlörü veriyorum o zaman.
Ver.
Niye arattırdın bizi? Alo. Hello, welcome. My name is Nokoti. Ne diyor oğlum bu? Tenge tenge. Oğlum şarkı söylemeyi bırak lan. Allah'ım ya. Oğlum şaka mı yapıyorsun ya? Alo, alo. Oğlum sen niye arattırdın bunu bana ya? Arattırmasaydın moruk, ne gerek var? Aha. Biri mi geliyor lan?
Kapıda biri mi var lan? Tenge Tenge mi geldi?
İğne var mı?
Lan tenge tenge sandım, Allah belanı versin.
İğne var mı iğne?
Sen ne ara çıktın oğlum dışarıya?
İğne var mı iğne iğne?
Tövbe estağfurullah. Neyse tekrar arabaya gitti arkadaşlar zaten. Arabaya gitti tekrardan. Mustafa!
Açmaya çalışıyorum ya. Ne oldu buna amına?
Dondum ya vallahi billahi. Ha, Malibu Trap açmış. Yeni diss şarkım yakında çıkıyor arkadaşlar. Yeni diss şarkım çok yakında, beklemede kalın. Bayağı güzel oldu. Bir tane klip çekeceğiz. Bekleyin. Çok iyi bir diss şarkısı oldu. Elimde tabanca gezerim sıkarım. Önümde belirir yolunu bulamadan. Yolunu bulamadan. Yolunu bulamadan. Ben içeri geçiyorum abi. Ben içeri geçiyorum. Dondum lan. Vallahi dondum. Malibu Trap. Yakında beklemede kalın gençler. Çok güzel olacak. Şimdiden pusuları kurup like'ları hazırlayın. Piyasayı patlatacağız. Piyasayı patlatacağız. Sıkışır ve nakit arar. Bekliyor tek manita var. Yeni şarkım, yeni diss şarkım çok yakında.